Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu Tırsak Sincap adlı kitabımı tanıtacağım. Tırsak Sincap Uyku Zamanı kitabımın adı. Kitabıma başlayalım. Burada uyarıyı geçiyoruz. Okuyorum. Bu arada Tırsak Sincap'ın resmi aklımda olsun. Tırsak Sincap hiç uyumazdı. Gecenin bir yarısı kötü bir rüya görme riskine girmektense uyanık kalmayı tercih ederdi. Tırsak Sincap'ın korktuğu birkaç yaratık kötü bir rüyada ortaya çıkabilirdi. Bakalım nelermiş. Hayaletler, tek boynuzlu atlar, ejderhalar, periler, vampirler ve puantiyeli canavarlar. Perilerden neden korkuyorsa ona çok şaşırdım. Bu yüzden gece olunca kendini bir şeylerle meşgul ederek uyanık kalmaya kararlıydı. Bakalım, bakalım ne yapıyor. Tırsak Sincap, ay, ıı, Tırsak'ın gece vakti yapılacaklar listesi. bir. Yıldızları say. Seni bir süre meşgul etmeli. iki. Zilleri çal. Gürültü, sinir bozucu kesin. Uyku kaçıracağına şüphe yok. Gazete kupürlerini ve resimlerini yapıştırdığı bir defter seni düzenli ve üretken kılar. Böylece geceler, geceler, geceler ve geceler boyu tırsak uykusuna geçiştirdi. Ama iyice inceleyin. Uykusuz gecelerin yan etkileri şunlar olabilir. Enerji kaybı, huysuzluk, zayıf refleksler, unutkanlık, uyuklama, halü-, halüsinasyonlar, kafa karışıklığı ve yorgunluk. Burçlar, yıldızlar senin için neler söylüyor keşke. Koç, dağları aşabilirsin. Dur, dağları aşabilirsin. Boğa, boğa, zorluklara cesaretle göğüs gereceksin. İşte. İkizler, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yengeç, bar-, başarıya ulaşmak için dişini kıskacını takacaksın.
Aslan, sen ormanın kralısın. Başak diyor ki kanatlarını aç ve uç. Terazi, hazır ol, gece yarısı tüm rüyaların gerçek olacak. Benim burcum yani. Akrep, dikkat et yoksa sokulursun. Yay, hedeflerini belirle. Oğlak, başlamak bitirmenin yarısıdır. Kova, olayları akışına bırak. Balık, koca denizde sana göre balık mı yok diyor. Neyse, diğer sayfaya. Kaybedecek tek bir dakika bile yok. Kendime en kötüsünü hazırlamam tam zamanıydı. Saat bu. on bir kırk üç. Tırsak sincapın kabuslarıyla yüzleşmek için ihtiyaç duyduğu birkaç şey. Işıldak, küçük kekler, muz kabuğu, yangın söndürme aleti, trafik konisi, vantilatör, oyuncak ayı, avı çekmek için yem yani, kapı işareti rahatsız etmeyin, yastık ve yorgan pekmez. Kabus sonrası eylem planı. Ejderhalar büyük yangın riski, riski taşırlar. Bu yüzden ağaçta bir yangın söndürücü bulundur. Tırsak sincap çok komik. Hayaletlerden pek hoşlanmaz mısın? Vantilatörü çalıştırıp uçup gitsinler. Kapı yarasalar için. Kapı işaretini ters yerleştir ki yarasalar okuyabilsin. Puantiyeli canavarlar muz kabuklarını fark edemezler. Nasıl kaydıklarını izle. Perilerin tatlıya zaafı var. Küçük kekleri, küçük keklerle dikkatini dağıt. Yaratıklar burada uyuduğumu sanıyor. Ben buradayım. Pekmez tek boynuzlu bir atı yapışkan bir hale sokup yavaşlatır. Önemli. Yaratıklar ışıktan kaçar. Işı, ışıldığın arkasına saklan. Gece yarısı ışıldığı aç. Yaratıklar kaybolacak. Unutma ki olur da tüm planın başarısızlık sonuçları gün doğana kadar ölü taklidi. Yani başarısızlıkla sonuçlanırsa. Böylece plan, plan, planı, planı doğrultusunda tırsak sincap pozisyonunu aldı. Gece yarısına doğru geri sayım başladığında kabusları teker teker gerçekleşiyor gibi. Ama ışıldığı açtığında karnı zil çalan davetsiz misafirler ortaya çıktı. İşte planın bir parçası değildi.
İlk başta onun korktuğu sandığı şeyler, gölgeleri. Sonra bir baktı ki Tırsak Sincap paniğe kapıldı. Pekmezin içine adım attı. Trafik konisine ayağa takılıp sendelendi. Muz kabuğuna basıp kaydı. Yastığın üstüne düştü. Ve ölü taklidi yaptı. Ve uyuyakaldı. Bir saat sonra, iki saat sonra, sekiz saat sonra Tırsak Sincap en sonunda uyandı. Tırsak Sincap çok komik, çok komik. İyi bir gece uykusu faydaları şunlar olabilir. Enerjik olmak, mutluluk, daha iyi refleksler, keskin hafıza, sağlıklı bünye, sakinlik, parlak zeka ve mantıklı düşünme. Tırsak Sincap tüm kötü kabuslarını unuttu. Hepsinin sadece hayal gücünün bir ürünü olduğunu ve geceleri hiç de korkunç şeyler yaşamadığını fark etti. İyi bir uyku birkaç şeyden kurtulmasına ve burnundansa başka şeylerle başka şeylere güvenmesine ilham oldu. Bir fal kurabiyesine iyi uykular yazıyor. Yangın söndürme aletine gelince pekala, bir sincap asla çok dikkatli olan Ağustos böcekleri şunlar, minicikler. Ve kitap bu kadar. Kitabı beğendiyseniz yorumlara yazın. Şimdilik görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşürüz.